Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Elon Musk küresel bir tehdit mi? Ukrayna'nın Rus gemisine saldırmasını engelledi. Değerli izleyenler, Elon Musk geçtiğimiz yıl Rus gemilerine karşı patlayıcı dolu bir deniz drone'u göndermek isteyen Ukrayna'nın Kırım yakınlarındaki Starlink uydu sistemine erişimini reddettiği belirtildi. Ukrayna, Rusya'nın Şubat iki bin yirmi ikideki işgalinden bu yana internet ve iletişim için Starlink'e giderek daha fazla güveniyor. Musk, Starlink'in Şubat iki bin yirmi ikide Ukrayna'da faaliyete geçtiğini ve Ukraynalı yetkililerin Mayıs ayı başında günlük yaklaşık yüz elli bin kullanıcısı olduğunu söylediğini aktardı. Ukrayna'nın Dijital Bakanı Mikhailo Fedorov Times'a verdiği demeçte Starlink'in kurtarılmasına yardımcı olduğu hayatların sayısı binlerle ifade edilebilir dedi. Fedorov, Starlink'i şu anda tüm iletişim altyapımızın kanı olarak nitelendirdi. Ukraynalı yetkililer Eylül ayında Musk'ın Kırım'da Starlink internet erişimini engellediğini ve çatışmayı tırmandırdıktan endişe ettiğini söyledi. Times'ın haberine göre Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Valery Zaluzhny, A B D Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark A. Milley ile yaptığı telefon görüşmesinde Musk'ı sordu. Milyarder Elon Musk daha çok kendi bildiğini yapmayı kafasına koyan biri olarak gündeme geliyor. Bunun son örneği ise satın almış olduğu Twitter'ı ne pahasına olursa olsun tamamen değiştirmeye çalışması olarak görülüyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.